Tanrı'ya şükürler olsun ki bu kitabım da bitti. Okulun başladığına çok seviniyorum Jonathan.
Wow, bu mükemmel olacak.
Hadi o zaman okula gidelim ve bu mutluluğumu seninle yaşamak isterim.
Ben de seninle yaşamak isterim adamım.
Hadi o zaman.
Gotta let me go. You gotta let me go. You gotta let me go. Run wild. I'm on a mission and I won't stop. No destination.
Bırakacağım mı okul artık, bırakacağım. Aa, nereye vurayım kafamı? Kafamı vuracak yer yok. Bu okul başlamasın artık.
Aynen ya, haklısın birader.
Bu tatil ne çabuk geçti. doksan gün tatil iki günde geçiyor. Ben kaydımı alacağım, bırakacağım artık bu okulu. Tamirciye bile çalışırım artık.
Aynen ya, kendi paramızı kazanırız daha iyi.
Şu tatil altı ay yapsalar ne olur ya?
Affet Allah'ım, ölüyorum. Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi. Affet Allah'ım, ölüyorum.
Hey selam dostum, sen Jonathan'sın öyle değil mi?
Yaşıyorum. Selam dostum, evet ben Jonathan.
Ne haber?
İyi ahbap, senden.
Ben çok iyiyim. Bay bay.
Vay vay.
O Ekmelettin, selamünaleyküm.
Aleykümselam Osman.
Ne haber?
İyi.
Ben de kötü ya.
Neden be abi?
Kız mesaj atmıyor bize.
Aga be. Yakarım bu durumu.
Hey bu lanet olası da kim? Oh selam dostum.
Selam adamım, ne haber?
Hey geç malikanemize.
Geçiyorum adamım.
You gotta let me go. You gotta let me go.
Aa sıçtık, daha yemek hazır değil.
Selamünaleyküm Avrat. Yemek hazır değil mi?
Daha hazır değil aşkım.
Nasıl hazır değil? Bir günde yemeği hazırla eve gelince.
Kusura bakma, hazırlayamadım. Evi kirletmişler, sarı bezi getirip temizledim.
Kim kirletti evi ya? Çık git karı, karı git karı git. Karı git şuradan. Seni boşayacağım.
Ne ben ne yapalım?
Gerizekalı sus sus.
Ne yapıyorum?
Sus gülme gülme.
Tamam.
Oo Ekmelettin ne haber?
İyi Osman, senden ne haber? Selamünaleyküm abi. <laughs> Ben mi selam?
Tamam tamam hadi. Ekmelettin. <laughs> Gerizekalı gülme. Bak yemin ederim gülersen seninle çalışmam.
Cepte para yok, bir yolunu bul.
Sen çık şuradan ya. Gerizekalı. Selamünaleyküm Ekmelettin. Gerizekalı gülme.
Sesi geliyor.
O Allah'ıma bir ses çıkartmadım ya.
Gel gel buraya.
Ha, sinirli mi olacak sana?
Ben boks yapacağım.
Ekmelettin.
Mehmet Bey.
Geç geç oraya, geç oraya. Ciddi ol, ciddi ol. Hadi.
Karı git şuradan. Seni boşayacağım. Gerizekalı karı. Evet dostlarım, bir Vine videosunun daha sonuna geldik. Umarım Vine'ımı beğenmişsinizdir. Eğer bu tür Vine'ların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya sizlerden tam tamına üç bin like bekliyorum. Eğer üç bin like gelirse bir sonraki Vine'ımız yayınlanacaktır. Gerçekten Vine'ları çekmeyi ben de çok seviyorum. Emek veriyorum Vine'larıma. Umarım Vine'ımı beğenmişsinizdir. Like'larınız benim için her zaman çok önemli. Ben bu tür Vine'ları çekmeye devam ederim. Eğer sizler tabi isterseniz. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama bunlar tamamen sizin kararınız. Videoya like atmayı unutmayın. Kardeşimle beraber güzel Vine çektik. Instagram hesaplarımızı şuraya koyuyorum. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da da güzel kısa Vine'lar atacağız. Yani Instagram'dan takip ederek Vine'larımızı görebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Şehrimin tadı ağzımda yine. İspaskir, kömür, plastik, çöplük, lastik, egzoz, esrar. Ah, karanlık çöktüğünde, koktuğunda kömür sokak. Şehrimin tadı ağzımda yine. İspaskir, kömür.